Merhabalar değerli emekçi kardeşlerim. Hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Hayırlı pazarlarınız olsun. Pazar günü mesaide olan kardeşlerim varsa onlara da kolaylıklar diliyorum. Bilinçlenmek adına e, bu K Ç P ve T İ S süreçleri adına videolarımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Siz çok istiyorsunuz. Ben de sizi kırmıyorum. Şimdi bugün neye dikkat edeceğiz? Bunlar da önemli bilgiler ve bize bir done verecek. Şimdiye kadar imzalanmış olan, yani müsbet olarak elimizde bilgi, bilgi edindiğimiz, toplu sözleşmeler hakkında bilgi edindiğimiz e, kurumların e, hangi rakamlarda toplu sözleşmelerini imzaladığını size açıklayacağım. Ve de e, bunun üzerinden kamu çerçeve protokolüne ne gibi bir etkisi olur? Onu hep beraber tartışırız. Yılın ilk toplu iş sözleşmesi Hakkari Üniversitesi'nde yapıldı biliyorsunuz. bin altı yüz alt taban artı yüzde on beş gibi e, komik bir rakama imza atıldı. Ve işin en ilginç yanı da bu toplu iş sözleşmesi yirmi sekiz gün içerisinde bağlandı. Yani yürürlük başlangıç tarihi bir Ocak iki bin yirmi beşti. yirmi sekiz Ocak tarihi itibariyle toplu sözleşmesi hemen alelacele imzalandı. Güler misin, ağlar mısın? Yani e, Hakkari maalesef e, kazığı yemiş oldu işçiler. Şimdi diğer bir toplu sözleşmesine baktığımız zaman özellikle kamuoyunu çok meşgul eden Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çalışan e, dört D işçileri adına e, yapılan toplu sözleşmesiydi. Burada kamuoyuna e, bir açıklama yaptılar ama toplu sözleşmesini bize göstermediler. O da neydi? Aylık brüt yetmiş yedi bin yedi yüz otuz iki T L oldu dedi imzalayan sendika. Ee, işte memura eşdeğer bir hak vardı, onu aldı. Sosyal haklar vesaire. Yani birinci yıl, birinci altı ay zam oranı neydi? E, bu oranla mı yetmiş yedi bin yedi yüz otuz iki T L yapıp, yani günlük brüt iki bin beş yüz doksan bir T L seviyesine geliyor tabii ki. Ee, ilk altı ay ne aldın?
Hani tabanın kaç liraya çektin ve ilk altı ay ne aldın? Veyahut da birinci yıl, ikinci altı ay zammı ne yazdırdın oraya? İkinci yıl, birinci altı ay, ikinci yıl, ikinci altı ay adına hiçbir açıklama yok. Yuvarlak bir şekilde aylık brüt yetmiş yedi bin yedi yüz otuz iki T L diye bir açıklama yapıldı. Bu da iki bin beş yüz doksan bir T L günlük brüt yevmiyeye tekabül ediyor. E, Hakkari ne almıştı? bin sekiz yüz kırk. T B M M ne aldı? iki bin beş yüz doksan bir. Ya, kuvvetle muhtemel ilk altı aylık zam da bunun içerisindedir. Ama açıklama yapmıyorlar beyefendiler. Şimdi bir diğer toplu sözleşmesine gelelim değerli arkadaşlar. dokuz Eylül Üniversitesi İzmir. Burada da günlük ücret, taban ücret bin yedi yüz yetmiş bir T L'ye çekildi. bin yedi yüz yetmiş bir T L'ye çekildi. Ee, orada çalışan arkadaşlarımız varsa burada yorum yapar. Ben sadece fikrimi söylüyorum çünkü kamuoyuna açıklamadıkları için. Ee, kuvvetle muhtemel kamu çerçeve protokolünden, protokolünden gelecek olan ilk altı ay, e, ikinci altı ay e, zamları da bunun üzerine eklenecek. Yani şöyle diyelim daha doğrusu bin yedi yüz yetmiş bir T L seviyesine çekildi günlük brüt yevmiyeler. Ee, ilk altı ayda K Ç P'den yüzde otuz geldi diyelim. E, bunu da eklediğimiz zaman ne oldu yevmiyeler? iki bin üç yüz iki T L oldu. iki bin üç yüz iki T L. Kamu çerçeve protokolünü bekleyeceksiniz gibi düşünüyorum. Yani oradan gelecek olan ilk altı ay, ikinci altı ay, işte e, ikinci yıl, birinci, ikinci yıl, ikinci altı ay zamlarda kuvvetle muhtemel e, buraya eklenecek. E, dokuz Eylül Üniversitesi'nde çalışan arkadaşlarım e, bu, burada yorumda belirtsin. Çünkü kamuoyuna açıklama yapmıyorlar. Ama şundan eminiz, e, günlük brüt yevmiyeler bin yedi yüz yetmiş bir T L'ye çekildi. Şimdi bu üç toplu sözleşmesini alalım. Gariban Hakkari bin sekiz yüz kırk T L. Birinci altı ay zam da dahil olmak üzere. bin sekiz yüz kırk T L. Türkiye Büyük Millet Meclisi iki bin beş yüz doksan bir T L günlük brüt yevmiye. dokuz Eylül Üniversitesi, hani yüzde otuzu ben ekledim K Ç P'den. Ortalamasını biz alıyoruz. otuz otuz beş olur, yirmi beş olur, artık bakıp göreceğiz. otuz olarak ben ekledim. dokuz Eylül Üniversitesi de iki bin üç yüz iki T L oldu.
Şimdi bunların hepsi de kamu. Arkadaşlar hepsi de kamu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çalışan işçi sayısı bin civarı, binin birazcık üstü. O civarda. Yani takip ediyorum ben. O civarda olması gerekiyor. Kuvvetle muhtemel o civarda yani iki bin değil. bin veyahut da binin birazcık üstü. dokuz Eylül Üniversitesi'nde toplu sözleşmesi yapılan arkadaşlarımızın sayısı dört yüz seksen yedi kişi. dört yüz seksen yedi kişi. E, Hakkari'de bu rakamı e, netleştiremediğim için e, kişi sayısını belirtemiyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, üçü de kamu, üç ayrı rakam. Bu bir adalet midir sizce? Ve de yapılan, bağlanan toplu sözleşmeleri kamuoyuna P D F olarak sunulmuyor. E niye sunmuyorsunuz? Neyi saklıyorsunuz? Yani devlet sırrı mı? Bir toplu sözleşmesi bu. Eğer kendinizle gurur duyuyorsanız paşa paşa P D F olarak kamuoyuna açıklarsınız. Herkes inceler. Burada da bir sıkıntı var. Bütün bunlara baktığımız zaman iki bin üç yüz, iki bin beş yüz, bin sekiz yüz kırk. Kamu çerçeve protokolunda artık buramıza geldi. Artık buramıza geldi. Bakın en az diyorum, en az. En az hani ilk altı ay zamla beraber iki bin beş yüzün altında imza atmamalılar. Daha doğrusu bu konu hakkında bir kamuoyu oluşturup bu sarı ağalar da bir zahmet elini taşın altına koysunlar ve de en az iki bin beş yüz. Artı sosyal yardımlarda da iyileştirmeler olacak tabii ki. Evet arkadaşlar, İnsan üzülüyor. Bak üç, üçü de kamu kurumu. Ya Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çalışan kardeşlerimiz. Onlar elit işçi mi? O göbekli göbekli kelli felli zaten godaman godaman insanlara papyon takıp hizmet ediyorlar.
Yani bu daha mı üstün? Diğer taraftan hastanelerde yoğunluğu sizler çok iyi biliyorsunuz. O lavabolar, o V C'ler, enfeksiyon dolu koridorlar, maske takıp bir insanın yapacağı kolay şey değildir o. Temizlikçi kardeş, temizlik görevlisi kardeşlerimin yüreğine kurban olurum ben onların. Onların işi çok zordur. O maske takıp o pisliğin içerisinde hizmet veriyorlar. Bunların daha mı değeri düşük he? O papyon takan işçiden daha mı değeri düşük? Yazıklar olsun. Evet değerli arkadaşlar. Kıyaslamalarım devam edecek. Bakın, bizi dikkatlice takip edin. Biz Huzur Sağlık Sendikası'yız. Kamuoyuna yansıtılmayan birçok bilgileri bizden alacaksınız. Şimdi ben bakıyorum bazı platformlar, bazı gruplar vesaire işte böyle. Ya affedersiniz artık goy goy muhabbetine dönmüş ya. Sözde espriler, sözde böyle hafif hafif basit basit kakara kikiri böyle videolar hazırlıyorlar. Az ciddi olun, ciddi olun. Bu emek ve ekmek mücadelesidir. Nedir o ya? Bir beğeni almak için, bir şey yapmak için erinmiyorsun, video hazırlıyorsun ya. Komedi videosu hazırlıyor işçi için. Bu mudur mücadele? Ve ne yazık ki ülkemiz genelinde bakıyorum bu yerler çok da takip ediliyor yani. Twitter olsun, Facebook olsun, YouTube olsun, artık her neyse. Emek işi ciddi bir iştir. Hep ciddi kalın, hep örgütlü kalın ve adam gibi mücadele edin. Ben biliyorum birçoğu bu iki saranın özellikle birisine yaranmak için bir potansiyel oluşturuyor. Şuranızı çok iyi biliyorum. Asıl olan emek ve ekmektir. Huzur Sağlık İş Sendikası bu yola yüreğini koymuştur. Evet arkadaşlar, farklı farklı konular hakkında bilinçlenmek adına, neler oluyor, neler bitiyor adına video